Selamün aleyküm. Almanya'dan selamlar olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Hangi saatte izlerseniz YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle buzluktan tavuk paket çıkarttım. Üstlerine şöyle çizgi attım. Buzu açıldı zaten. Biraz sıvı yağ aldım şöyle. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Tavuğumuzun sosunu yapacağım arkadaşlar. Güzel, lezzetli olması için baharatlı şöyle yağ, sıvı yağ, zeytinyağı karışımı sos yapacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Pul biber ekledim arkadaşlar. Şöyle biraz karabiber. Şöyle kendi isteğe göre. Kamera biraz uzakta kaldı galiba. Şöyle biraz geriye alayım. Şöyle tuzunu ekleyeceğim. Kanalımı sonuna kadar izleyip beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olun. Abonelik ücretsizdir. Herhangi bir ücrete tabi değildir. Her gelen bir abone olur. Şöyle de kekik atıyorum. Kekik zaten tavuğa çok güzel yakışıyor. Şöyle biraz bir baharat daha atıyorum. Şöyle adı da basilikum. Türkçesini bilmiyorum adı ne. Şöyle karışık bir baharatımız daha var. Ondan da ekleyeceğim. Lezzet vermesi için. Yani bunun içinde de bayağı bir karışım var. 7-8 tane. Şöyle de tavuk baharatımız var. Ondan da ekledim. Biraz fazla olursa daha güzel olur. Sizler neler yapıyorsunuz? Nereden izliyorsanız, hangi şehirden, nereden izliyorsanız yazarsanız memnun olurum. Böyle hepsini bir karıştıracağım.
Biraz geriye aldım. Orada gözükmedi. Üstlerine kaşıkla gezdirip ondan sonra da hepsini yedireceğim zaten. Yanına da bir pirinç pilavı yapacağım biraz. Şöyle patates doğradım. Küçük baş böyle soğanlar vardı şöyle küçük küçük. Onlardan soydum, hazırladım. Şöyle sarımsak. Onları da ekleyin. Hepsini beraber karıştıracağım. Şöyle sosu hepsi birbirine geçsin. Brüksel lahanası vardı. Konuşamadım. <laughs> Brüksel lahanası vardı şöyle buzlukta. Ondan da çıkarttım. Ortasına ekledim. Böyle içindeki baharatı ona da yediriyorum. Üzerine de yağlı kağıt ıslatıp, biliyorsun ben fırın yemeklerine böyle yağlı kağıt ıslatıp üzerine katıyorum. Hem daha güzel pişiyor, lezzetli oluyor. Hem de çabuk yanmamış oluyor şimdi üstü. Şöyle buruşturdum güzelce. Onu da şöyle kapatayım. Fırına vereceğim arkadaşlar şimdi. Bu kadar. Fırınımızı açtım zaten. Isınıyordu. Ben şöyle küçük bir tencereme aldım. Arpa şehriye ekledim, sıvı yağ. Şehriyemi kavuruyorum. Pirincimi de yıkadım burada. Çok az pilav yapacağım. Şimdi makarnam vardı, çorba var. Bu da yanına biraz ek olsun. Pirincimi de ekledim şöyle tencereme. Bir iki döndürüp şöyle kavuracağım. Suyunu ekleyeceğim. Tuzunu, suyunu.
Suyunu da ekledim pilavımızın. Tuzunu ekleyeceğim. Az daha yeter. Böyle yarım kapattım. Yavaş yavaş pişsin. Pilavım pişiyor. Bir taraftan da tezgahımı temizledim. İşe yemek götürdüler de çocuklar. Onların da şöyle bokslarını temizleyeyim. Yani saklama kabı. Yani buraya koyayım bunlar. Biraz suyunu sırsın, silip dolaba kaldırırım. Evet, kendi yapmış olduğum lahana turşusu var. Onu çıkardım.
Yeni açıyorum daha. Şöyle marketten aldığım pancar turşusu var. Ondan da çıkartacağım biraz. Bunu çok seviyorum ben. Çok güzel tadı falan. Çok hoşuma gidiyor. Bunu her zaman bulunduruyorum evde. Şöyle kırmızı lahana turşumuz vardı. Ondan da çıkarttım. Pilavın yanında güzel oluyor. Pilav, tavuk. Güzel oluyor yanında. Pilavın pişti, altını kapattım. Ocağın sıcağında öyle kalsın. Üzerine de şöyle bir bez kapattım. Fırındaki yemeğimiz pişene kadar tavuğumuz o dinlensin güzelce. Tavuğumuza baktım. Kontrol ettim. Daha pişmemiş. Şuradan kamadan bir su alayım. Suyumuzu da şuraya hazırlayayım. Tavuğumuzu çıkarttım arkadaşlar. Pişti. Yeterli bu kadar. Çok güzel kızardılar. Servis tabağıma aldım arkadaşlar. Şöyle. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarımı da beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz de abone olun. Hoşça kalın.